Python'a giriş derslerine devam ediyoruz. Boolean veri tipini işleyeceğiz. Boolean veri tipi aslında çok basit bir yapıya sahip. Sadece true ve false değerlerinden oluşuyor. Şimdi bir tane bools.py isimli bir tane dosya oluşturuyorum. Ve buraya bir tane değişken tanımlayacağım. İsmine control diyeceğim ve true diyeceğim. Bunu konsola yazdırdığım zaman şu şekilde Python 3 şeklinde yazdırdığımda bana true dönecektir. Bunun tipini yazdırmak istersem eğer type dersem ve şu şekilde yaparsam bana boolean veri tipinde olduğunu söylüyor. Şimdi boolean veri tipi bizim buradaki bir şeyin doğruluğu veya yanlışlığı üzerine kurulmuş bir veri tipi. Biz bunu ilerleyen konularda, koşullu ifadelerde, if statement'larında göreceğiz ve çok sık kullanacağız. Şimdi burada temel bazı operatörler üzerinde örnekleri göstereceğim size. Mesela örneğin şurada 12 sayısının büyük küçüktür 20 sayısından olup olmadığını kontrol etmek istiyorum diyelim. Ben bunu çalıştırdığım zaman bana true dönecektir. Çünkü ben biliyorum ki 12 sayısı 20 sayısından küçük. Öyle değil mi? Ben burada bunu kontrol edebiliyorum. Ama ben aksi takdirde 12'nin 20'den büyük olduğunu iddia ediyor olsaydım bana burada false değerini dönecekti. Yani bir şeyin doğruluğu ya da yanlışlığı dedik. Aynı şekilde mesela print dedik, 12'nin büyüktür 12'nin eşittir 12 olup olmadığını kontrol etmek istiyorum. Bu şekilde çalıştırırsam eğer yine true dönecektir. Çünkü 12 sayısının 12'ye tekabül ettiğini, eşit olduğunu biliyorum. Aksi takdirde mesela 15 gibi bir sayı koyuyor olsaydım bana false değerine dönmüş olacaktı diyebiliriz. Aynı şekilde ben burada sayısal ifadeler üzerinde işlem yapıyorum. Burada string değerler üzerinden de işlem yapabilirdim. Ahmet eşit eşittir Ahmet şeklinde. Buradaki eşittir bir değişken tanımlaması değil arkadaşlar. Buradaki aslında bir kontrol. Yani Ahmet Ahmet'e eşit mi? 12 15'e eşit mi diye bir kontrol yapmış oluyorum. Şimdi ben bu kodu da çalıştırdığım zaman bana true dönecektir. Çünkü Ahmet Ahmet olarak kodlanmış vaziyette. Ama ben burada mesela bir tane karakterin büyük harf yaptım diyelim. Bana false değerini dönecektir. Çünkü dediğim gibi bir önceki derste de söylediğim gibi küçük harflerle büyük harfler birbirinden farklı olarak kodlanıyor. Ve buna case sensitivity deniliyor demiştik. Daha sonrasında başka yapabileceğimiz işlemler içerisinde 12'nin büyük eşittir 12 diyelim. Şimdi 12 büyük veya eşit mi 12'ye? Bunun kontrolünü yapıyorum ve bana true dönüyor. Çünkü 12 12'den büyük değil ama eşit bir sayı. Buradaki veya anlamına geliyor diyelim. Şimdi bazı operatörlerden de bahsetmek istiyorum size. Buradaki operatörler aslında eğer bilgisayar mühendisliği dersi almış olan birileri varsa bu videoyu seyreden, burada şu kavramlar size tanıdık geliyor olabilir. Şuradan açmaya çalışacağım şimdi. AND kapısı, OR kapısı ve NOT kapısı denilen bazı kavramlar söz konusu. Peki nedir bunlar? Birazcık bunlardan bahsedelim. Eğer dijital lojik sistemler dersini aldıysanız bunlar size tanıdık gelecektir. Şimdi OR kapısı ya da veya kapısı diyebileceğimiz bir kapı söz konusu. Buradaki OR biz burada operatör olarak kullanacağız Python'da. Kendisine girmiş olan değişkenlerin toplamı şeklinde bir çıktı veriyor. Ne demek bu? Eğer girdilerin herhangi biri true değerine sahipse çıktığımızda true olacak demek. Yani burada 3 tane girdi değerimiz var input olarak. Input girdi demek, output çıktı demek. W, X, Y şeklinde 3 tane girdimiz, Z şeklinde de bir tane çıktımız var. Burada eğer 3 tane girdi de 0 olursa, yani 0 bu durumda false demek oluyor. Çıktığımızda false olacaktır. Ama girdilerin herhangi birinin 1 olması çıktının sonucunu 1 yapacaktır şeklinde bir tanımlama yapıyoruz. Biz buna OR kapısı diyoruz veya veya kapısı şeklinde söyleyebiliriz. Ben buna şuradan bir örnek verebilirim. Hepiniz halk otobüsüne binmiş olabilirsiniz. Yani binmişsinizdir muhtemelen. Ve halk otobüslerinde basmış olduğunuz duraklara geldiğinizde otobüsün durması için basmış olduğunuz butonlar vardır. Bu butonların mantığı OR kapısına veya kapısına dayanıyor. Herhangi birinin 1 olması sinyali tetikleyecektir ve otobüse dur sinyalini verecektir. Buradaki herhangi bir butona basılıyor olması sonucun 1 olması ama hiçbirine basılmıyor olması 0 sonucunu, yani false değerinin döneceğini söyleyebiliriz. Şimdi burada bir de AND kapımız mevcut. AND kapısı da girdilerin Herhangi birinin false olması çıktının her zaman false olması demek oluyor. Bunların girdi değerlerinin çarpımı şeklinde de düşünebilirsiniz. Eğer true'ları 1, sıfırları false alacaksanız buradaki sıfırların ve birlerin çarpımının eğer girdilerden herhangi biri sıfırsa diğerlerinin hepsi 1 olsa bile sonucun 0 olacağını anlayabilirsiniz. Çünkü 0 çarpımda her zaman 0 değerine dönecektir. Şimdi burada yine aynı şekilde W, X, Y şeklinde 3 tane girdimiz ve Z şeklinde bir tane çıktığımız var. Görebileceğiniz gibi ancak ve ancak bütün değerler 1 olursa, yani bütün değerler, bütün girdi değerleri 1 olursa, true olursa çıktımız true olacak şeklinde düşünebilirsiniz. Ben burada bir tane de çok fazla detaya girmeyeceğim bu konular hakkında. Sadece temel olanlardan bahsedeceğim. Bir de not kapımız var. Not kapımızsa mantığı aslında çok basit. Girdimiz 0 ise 1, 1 ise 0 dönecek şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi kodumuza dönecek olursak biz burada ne yapıyoruz? 1'in 2'den büyük olduğunu söyledik ve OR'u buraya kullanıyoruz. Şimdi OR burada kullanıldığı zaman 1 2'den büyük mü? Şimdi bunu kontrol edeceğiz. 1 2'den büyük mü? Değil. Yani bu değer false dönecek. Veya 3 küçüktür 4 mü şeklinde bir tanımlama yapıyorum. Yani burada bir operatör koydum. Şimdi 1, 1, 1 2'den büyük olmadığına göre bu değer false. 3 de 4'ten küçük bir değer olduğu için bu değer true. Şimdi ben bunların ikisini orlarsam, yani bir false değeri bir de true değerini or kapısına sokacak olursam, şurada görebileceğiniz gibi girdilerden herhangi birinin true olması sonucu 1 yapacaktır. Ve burada bizim sonucumuz true olacak. Görebileceğiniz gibi. Fakat ben burada bunu küçüktür değil de büyüktür şeklinde yaparsam, şu şekilde büyüktür yaparsam ve çalıştırırsam o zaman bana false değerini dönecektir. Peki ben burada bunları AND kapısına sokuyor olsaydım, yani dedim ki 1 büyüktür 2'den false, değil mi? 3 4'ten büyüktür false. İkisi de false olduğu zaman bu değer bana tabii ki false dönecektir. Ama girdilerden birisi true olsun olduğunda, diğeri false olduğunda ne olacaktır? Yine false dönecektir. Çünkü AND kapısı girdilerden herhangi birinin false olması durumunda çıktıda 0 vereceğini görebiliyoruz. Şimdi burada çıktının true olması için benim Bu iki tane girdi kısmından da true değerinin dönmesini sağlamam lazım. Burada 3 büyüktür 4 dedik ama 3 küçüktür 4 olacağı için bu şekilde çalıştırırsam bana true dönecektir. Yine aynı şekilde ben bunları 3 farklı girdi şeklinde de yapabilirdim. 3 küçüktür 4 ve diyelim ki 4 büyüktür 2 şeklinde bir tanımlama yaptım. Bunu çalıştırdığım zaman da true dönecektir. Çünkü buradaki girdilerin her birisi true. Ben bunu büyüktür değil de küçüktür yapıyor olsaydım o zaman bana false değerini dönecekti. Çünkü her girdi, buradaki iki girdi de true olmasına rağmen buradaki false değer benim eşitliğimi bozacaktı. Buradaki and şeylerini bozacaktı ve false'la and kapısına soktuğumuzdan dolayı burada bize false değerini dönecekti diyebiliriz. Aynı şekilde biz burada birden fazla kapı da kullanabiliriz. Mesela örneğin şu şekilde bir tanımlama yapabiliriz. Diyebiliriz ki 1 küçüktür 2 and dedim, 2 büyüktür 1 şeklinde. Şimdi burada 1 küçüktür 2, 2 büyüktür 1, tam tersini koydum. Buradaki değer true, buradaki değer o da true. Değil mi? 2 büyüktür 1. Hatta bu false olsun. Bunu şey yapalım. 4 büyüktür 5 şeklinde bir tanımlama yapalım. Bu değer bizim ne olacaktır? False olduğu için burası bize false değerini dönecektir. Ben bu değeri, bunun döndüğü değeri orlamak istiyorum. O or kapısına sokacağım. Yani veya diyeceğim. Burada yapacağım işlem 4 demeyelim, 8 diyelim, büyüktür 7'den diyelim. Burada yaptığımız işlem şu değer her zaman false dönecek. Buradaki değerse true dönecek. False'la true'yu şey yaptığımızda, orladığımız zaman bize çıktı olarak ne dönecektir? True dönecektir. Çünkü buradaki değer false olsa da buradaki değer true olduğu için bize true değerine dönmüş olacaktır diyelim. Şimdi burada başka bir şey daha denemek istiyorum. Bir de not şeyimiz var. Mesela şu şekilde bir true dedik, not true dedik. Bize false dönecektir. Yani true'nun değili false'tur.
False'un değili true'dur şeklinde tanımlama yapabiliriz. Bunları daha çok şeyde göreceğiz. Koşul ifadelere girdiğimiz zaman bunların faydasını göreceğiz arkadaşlar. Diyelim benim boolean'larla söyleyeceğim, yani boolean veri tipiyle alakalı daha başka söyleyeceğim bir şey kalmadı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin diyelim. İyi çalışmalar dilerim.